Bakın şimdi. Üç. Anne.
Bir, iki, üç Neva atlıyor.
Bir, iki, üç.
<laughs>
Anne bak şimdi bak. Hop. Anne, anne, anne.
Evet bakıyorum, ben seni çekiyorum. Atlayamadın. Üç.
Merhaba.
<laughs> Bıcı bıcı yaptı Neva.
Şimdi bunda sıra. Yani saçımın taramada.
Evet. Saçını tarayacağız. Havuz nasıldı Nevacığım?
Çok güzel.
Özlemiş misin? Çocuklarla havuza geldik. Bir sauna, bir buhar. Yanaklarımız kıpkırmızı oldu. Değil mi Neva? Bak bakayım bana. Hafta içi artık çıkıyoruz. Serhatlar bizi çıkmışlar, bizi bekliyorlar. Kız neredesin? Hep arkama dolaşıyorsun. Babanlar nerede? Salih top oynuyormuş. Geliyor. Ay orada giriş çok sıcak. Şimdi sıcaktan soğuğa çıkınca bir garip oluyor insan. Salih gel. Yakışıklı mı? Bakayım saçına. Çok beklediniz mi bizi?
Islanmadı mı?
Eve geldik. Sofrayı hazırladım. Yemeklerim vardı. Şöyle güzel bir salata yaptım. Acıkmışız ya. Böyle kış ve yaz salatası karışık oldu böyle. Ama acayip şu an en çok canım salatayı çekti. Şöyle güzelce karıştırdım. Salatalıkları Neva böyle sevdiği için özellikle böyle doğradım. Kaşık da içinde kalsın. Hadi bize afiyet olsun. Yemeğimizi yedik. Herkesin canı tatlı istedi. Fırına ıslak kek sürdüm. Şimdi de sosunu yapacağım.
Kekin tarifini yaparken aslında Neva'yla yaptık ama unuttum çekmeyi. Kekte üç yumurta var. bir su bardağı şeker, bir su bardağı süt, bir buçuk su bardağı un, kabartma tozu, vanilya. Şöyle küçük bir pakette. Bu kaç grammış? yirmi beş grammış. İki pakette bir tanesini keke ekledim. Şimdi bunu da ne kadar göz kararı kullanırım. Belki bir hepsi fazla olur sosuma. Bunu da sosuna kullanacağım. Sosuna da e, yarım su bardağı şeker koydum. Bir su bardağı süt. Bu bardakla kullandım ben. E, yine yarım çay bardağı, yarım su bardağı da Neva fena öksürüyor. Bunun da şeyi bozulmuş galiba. Bu kadar da sıvı yağ koyacağım. Ben sıvı yağını çok sevmediğim için fazla koymuyorum. Bunu şimdi böyle güzelce karıştıracağım kakaosunu da ekleyip. Altını da açalım. Kaynayana kadar karıştıracağım. Sonra bırakacağım. Ee, kakaonun yarısını kullandım. Yani iki yemek kaşığı kadar kullandım. Karıştırdım. Güzelce kaynadı. Şimdi altını kapatacağım. Ben e, ekrana bir tarifini bırakırım. Benim de aldığım sayfadan. Çünkü böyle yarım gibi oldu. Siz de durdurup videoyu alabilirsiniz tarifini. Şimdi birazdan da kekini kapatacağım. Çatlamış hatta. E, kek hamuru birazcık sıvı oluyor. Normal yani e, sos ekleyeceğimiz için. Kekimiz pişti. Birazcık soğutacağım. Çatalla kontrol ettim de demin. Keseceğim. Sonra sosunu dökeceğim. Ama bir beş dakika böyle çekmesini bekleyeceğim. Hemen sıcak sıcak dökmeyeceğim. Tarifte sıcak sıcak diyor ama ben bir beş dakika bekletiyorum böyle hamurlamaması için. Neva, sen kahküllerini göstermedin. Nasıl unuttuk? Daha doğrusu söylemedik, görmüştürler ama.
Göstermiştim.
Bir bak bakalım bana. Neva'nın yeni tarzı. Kahküllendik. Değil mi Neva?
Evet, diğer videomuzda çekmiştik kakilimizi.
Yok, video çekmedim anneciğim. Fotoğrafını çektim.
Çekmiştik. Hayır, diğer, diğer.
Ha, sen küçükken iki sene önceki videomuzu diyorsun. O zaman keserken falan da çekmiştim değil mi?
Evet.
Bir anda karar verdiğimiz için o gün bıcı bıcı yaptıktan sonra kestim. Neva bir baksana bana. Gayet de güzel oldu.
Anne bak. Bunu giydirdim.
Evet. Neva yine oyuncaklarıyla oynuyor.
Diye Barbie'm. Barbie.
Evet. Ne kadar çok öksürüyorsun ama Nevoş.
Şimdi Neva'nın öksürüğünden kurtulamıyoruz. İki gün iyi, iki gün kötü. Değil mi Nevoş? Bu elbisesi çok güzel bu Barbie'nin. Hadi sana iyi eğlenceler.
Hadi geceler.
Daha çabuk soğusun diye balkona çıkarttım. Şimdi keseceğim. Sonra e, sosunu dökeceğim. Şimdi de soslayalım. Hadi bakalım. Hala sıcak biraz ama. Dediğim gibi tarifte direkt dökmemiz söyleniyordu ama ben direkt dökmek istemedim. Ya ben öyle eğer böyle hamurlarsa falan yiyemem. Hoşuma gitmez yani. Böyle. Hani şerbetli tatlıları da biri soğuk biri sıcak yapıyoruz ya. Ben şöyle şimdi ikisini dengelemek <laughs> istedim. Bilmiyorum. Geçen sefer de bu şekilde yapmıştım. Benim damak zevkim açısından güzel olmuştu. Ama siz sıcak sıcak daha güzel çeker diyorsanız tarife göre yapabilirsiniz. Şu üst kısım daha yüksek ve kalın olduğu için oraya daha çok döküyorum. Kalan sosu da böyle gezdireceğim. Şey kepçeye gelmiyor artık. Hı. Dışarıda da bayağı yağmur yağıyor. Sesler geliyor. Yine ince ince yağıyor sanırım. Hindistan cevizi falan baktım bulamadım da şöyle bir şey buldum. Ee, şu eti pufuların üstünde olan var ya, ondan varmış. Böyle bu da yakışır mı bilmiyorum ama hiç yok da neydir dedim. Şöyle tek tek değil de şöyle silkeleyeyim. Böyle uğraşamayacağım <laughs> şimdi. Balkonda soğuk camı açtım. Soğuk buz gibi geliyor. Hı. Böyle bir şey oldu. Şimdi birazcık daha so- soğusun. Çayı demledim zaten. Çayla birlikte afiyetle yeriz inşallah. Evet, kekimizi böldük. Bu ne var?
Bir tane daha bulacağım.
Tamam, bir tane daha mı istiyorsun?
Evet.
Şu taraftakini al istersen. Bak şöyle.
<coughs> Sen altına geçir onu.
Hı hı.
Tamam.
Hı. Dikkatlice koy. Ben hatta şöyle yardım edeyim sana. Evet. Neva, iki dilim mi yiyeceksin?
Tamam.
Aferin.
Bir de şunu şuraya sıyır.
Sıyırayım, tamam.
Tamam.
Şöyle.
Ben bunu kaşık alayım.
Ben şimdi çayları dolduracağım.
Şimdi tadım zamanı.
Evet, bizim tabaklarımız hazır. Ben çayları doldurayım.
Tadım yapıyorum hadi.
Hadi bak bakalım tadına.
Sıcak.
Biraz sıcak hala, evet. Tam soğumamış. Nasıl ama tadı?
Güzel, bayağı güzel.
Hmm, hadi afiyet olsun.
Ama soğuk olunca daha güzel ha.
<laughs> Sabaha soğur. O zaman da öyle yersin, olur mu?
Olur.
Çayımı aldım. Kek çok güzel olmuş. T V'de hiçbir şey yoktu. Netflix'e bir bakayım dedim. Kübra'yı geçen haf- geçen haftaydı sanırım. Serhat'la beraber izlemiştik. Güzel, fena değildi. Ama ben şu filmi geçen gece izledim. O kadar güzeldi ki. Bu dizi değil, filmdi. Şurada olması lazım. Ha, şu aşk güzel şey. O kadar güzeldi ki. Bunu tavsiye ederim şiddetle. Böyle romantik, duygusal bir film izlemek istiyorsanız çok güzeldi. Yani ağlattı beni diyebilirim. Şimdi ben ne izlesem acaba? Doğu Ekspresi'ne cinayet diyor. Şuna bak bakalım. Hmm. Buna bir bakayım. Bu arada ben de saçlarıma şöyle perçem deniyor buna galiba. Şöyle arkaya doğru şöyle kestim. Kendim kendime de bir şeyler yaptım. Neva'nın kahküllerini kestiğim gün.
Kıskandın mı beni?
Evet ama ben kahküle cesaret edemedim. Çünkü benim beyazlarım çok fazla. Geldin mi anneciğim? Öyle işte. Burada da videoyu kapatayım. Kısa ve öz ve öz bir vlog olsun. Sana ne oldu? Diş fırçalamaya gitti.
Anne. Diş macunu bittiği için senin diş macununu kullanayım dedim.
Gel buraya. Neyle fırçaladın? Allah'ım. Ama benimkisi de şeydi ya, doğal içerikli bir şey olmazdı.
Doğal içerik mi? <laughs> Tövbe estağfurullah.
Evet yani çok acı bir şey değil. Babanınkini mi kullandın yoksa?
Nasıl? Yok seninkisi.
Evet, alışman lazım artık, büyüyoruz. <laughs> Öyle. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.